Düğünde alkol masasına çıkıp oynayan küçük kız çocuğu Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Kayseri'de çekildiği iddia edilen görüntüler görenleri şaşkına çevirdi. Bir düğünde alkol masasında küçük kızın oynadığı anlar TikTok'ta, B Y Burak adlı hesaptan paylaşıldı. Kayseri'de çekildiği söylenen bir düğünde alkol masasına çıkarak oynatılan küçük kız çocuğu Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Sadece erkeklerin olduğu masada küçük kızın oynaması herkesi şaşkına çevirdi. Görüntüler, B Y Burak adlı TikTok hesabından yayınlandı. Kayseri'de iğrenç olay, masada küçük kız çocuğu oynatıldı. Bir kız çocuğunun masada dans ettirilerek istismar edildiği video paylaşımı valiliği ve bakanlığı harekete geçirdi. Bir sosyal medya hesabından yapılan paylaşım, Kayseri'de küçük bir kız çocuğunun alkol alınan masanın üzerine çıkarılarak oynatıldığını ortaya çıkardı. Paylaşım yapılan videoda, alkol alınan masada kız çocuğunun istismarını çevredekilerin de alkışladığı görüldü. O görüntüler, sosyal medya kullanıcıları tarafından binlerce kez paylaşılıp çocuk istismarına tepki gösterilince ilgili makamlardan konuya ilişkin açıklama geldi. Konuyla ilgili Kayseri Valiliği tarafından yapılan yazılı açıklamada, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç günü yapılan sosyal medya paylaşımında yaşı küçük bir kız çocuğunun alkol alınan bir masa üzerine çıkarılıp oynatıldığı görülmüştür. Emniyet birimlerimizce derhal başlatılan tahkikat ile sorumlular tespit edilerek gerekli işlemler başlatılmıştır, ifadelerine yer verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, görüntüleri çeken TikTok kullanıcısı hakkında suç duyurusunda bulunulduğunu açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: bazı sosyal medya hesaplarından bir kız çocuğunun masa üzerinde oynatılmasına ilişkin paylaşılan görüntülerle ilgili olarak aşağıdaki açıklamanın yapılması gereği duyulmuştur. Görüntünün yirmi dokuz Mayıs Pazartesi günü bazı sosyal medya hesaplarında paylaşılmasının ardından bakanlık birimlerimiz harekete geçmiş, Kayseri İl Müdürlüğümüz aracılığıyla emniyet ve jandarma birimleri konudan haberdar edilmiştir. Yapılan çalışmalar sonucunda düğün sahibinin cezaevinde bulunduğu, paylaşımı yaptığı tespit edilen B Y Burak üç bin sekiz yüz elli sekiz isimli TikTok kullanıcısının Burak Çakmak isimli şahıs olduğu anlaşılmıştır. Şahıs, kolluk tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alınmış olup hakkındaki adli ve idari tahkikat sürmektedir. Görüntülerde yer alan ve kimliği tespit edilen şahıslarla ilgili de yine kolluk kuvvetleri tarafından işlem yapılmaktadır. Çocuklarımızın ruhsal ve psikolojik gelişmelerini olumsuz etkileyeceğinden, paylaşılan görüntünün erişiminin engellenmesi için yasal başvurular yapılmış ve şüpheliler hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. Görüntüdeki çocuğumuzun kimlik tespiti çalışmaları devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.